Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Büyükşehir Belediyespor'un sahasında Gaziantep Basketbol'u mağlup ettiği karşılaşmayı tribünden takip ederek takıma destek verdi. Konya Büyükşehir Belediyespor Basketbol takımı Türkiye Sigorta Basketbol Ligi'nin 3. haftasında taraftarı önünde Gaziantep Basketbol'u 84-79 mağlup ederek galibiyet serisini 3 maça çıkardı. Selçuklu Belediyesi Spor Salonu'nda oynanan ve basketbol severlerin yoğun ilgi gösterdiği maçı Başkan Uğur İbrahim Altay da takip etti. Büyük bir coşku içinde takımlarına destek veren sarı siyahlı taraftarlar galibiyette önemli rol oynadı. Karşılaşma öncesinde tribünlerde anlamlı bir mesaj verildi. İsrail'in 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze'de sürdürdüğü soykırıma dikkat çekmek amacıyla Sumud Filosu temalı koreografi sergilendi. Konyalı taraftarlar Gazze halkına destek olurken terör devleti İsrail'e tepki gösterdi.